Selamünaleyküm Ehli Kuraan dostları. Kur'an meal çalışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tenz, inzal kelimesinde kalmıştık. İnşallah sizlerle beraber bunu işleyeceğiz. Kur'an'da iki yüz doksan üç ayette geçiyor. Ee, nezele, nezzele, enzele, tenezzele, menazil, nezzele, e, nezletün, münzil gibi birçok şekilde kullanımları söz konusu ve bu kullanımlarıyla ilgili de ifadeleri biz size aktaracağız inşallah. Şimdi bir sonrakine gelelim, e, anlamsal boyutuna gelelim. Mesela nezele kelimesi yukarıdan aşağı inmeyi ifade ediyor ki nitekim Araplar attan inen ya da yukarı yüksek bir yerden aşağı inen e, kimse için de nezele fiilini kullanıyor. Tabi bu dikey olduğu gibi yatay bir e, inme içinde söz konusu yolculuk anlamında. Kur'an için hem ünzile e, hem de yani inzal hem de tenzil ifadeleri kullanılıyor. Mesela bakın Bakara yüz seksen beşte ünzile fihil Kur'an. Yine e, Maide suresi yüz birde ise yünezzelel Kur'an diye geçiyor. Kur'an için iki kalıpta kullanılıyor. Demek ki bu iki kalıp aslında e, aynı şeyi ifade etmekte ama aralarında farklar söz konusu. İşte bu farkları bizim anlamamız çok önemli. Ee, öncelikle ve innehu letenzilul tenzilü rabbil alemin. Allah'ın tarafından tenzil edilmiştir. Nezele bihi ruhul emin, ruhul emine. Nasıl? Ondan da nasıl? Ondan da Arapça bir dil olarak Nebi Muhammed'e inen bir kitap söz konusu. Arabiye mübin bir ifade söz konusu. Necm suresinde de onu bir kez daha gördü dediği Ruhul Emin. Yani Allah'tan Cibril ve Nebi Muhammed'e süreç olan bir süreç bu inzal ve tenzil meselesi. Peki arada başka birileri var mı? Arada başka birileri var. O da Allah-u Teala'nın melekler, meleği ala dediğimiz, hani ona mutahhar olanlardan başkası dokunamaz dediği e, meleği alaya inmesi söz konusu. Şimdi Allah'tan inme meselesi. Allah'la melekler, meleği ala, Cebrail ve Cebrail'den Resul'e. Şimdi burası inzal ifadesi.
Burası tenzil ifadesi, pardon. Burası da inzal durumu. Yani Allah'tan Resul'e olan, yani kaynaktan, ana kaynaktan direkt bir inme söz konusu olsaydı aralarındaki farklar zaten net olarak görülürdü. Fakat Kur'an için her iki ifadede kullandığını gördüğümüze göre bunlar birer menzil aslında. Yani bu menzillerle Meleği Ala, Cibril, Ruhul Emin ve Resul. Yani buradan buraya inmesi işlem tamam. Buradan buraya inmesi işlem tamam. Buradan buraya inmesi işlem tamam. Yani burası da bir meleklerden Cebrail'e burası tenzil ve inzal. Buradan da tenzil ve inzal. O yüzden Allah-u Teala hep biz indirdik ifadesini kullanması e, buradaki süreci bize ifade ediyor. Yani nezel evet e, fiilinin Türkçe tam karşılığında herhangi bir sorunumuz yok. Türkçe tam karşılığı inmek yani. Peki Resul'den insanlara olan aşama nedir? O da tebliğ aşamasıdır. Kur'an insanlara aslında inzal olmuyor. İnzal olduğu dediğimiz zaman buradan itibaren bütün sorumluluk, onu koruyacak olan, zikri biz indik, onu koruyacak olan Allah-u Teala'nın sorumluluğunda. Allah bu sorumluluğu üzerine alıyor, koruyacağına dair. Fakat insanlardan insanlara gelen Allah'ın kitabı farklı bir şekilde anlaşılabiliyor, farklı şekillerde yorumlanabiliyor ki biz bunu karşılaşıyoruz. Bu farklılıklara inzal, yani Allah'ın indirdiği dediğimiz zaman sorunlar çıkıyor. O yüzden Resul'den insanlara yapılan tebliğin sonucu insanların da diğer insanlara tebliği ve daveti söz konusudur aslında. Yani tebliğ etme Resul'ün görevidir aslında. İnsanlar insanlara davet ederler, çağırırlar. Kur'an'a çağırırlar. Bu süreci e, daha iyi anlamak için ayetlerde de zaten bunun örneklerini vereceğim ben size. Bir kargocu örneği üzerinden vereyim size. Mesela kargo ile ilgili e, diyelim ki sizin e, bir firmadan ürün aldınız. Bir firmadan ürün aldınız. Ve bunu firma size bunu kargolayacak. Şimdi ürün kargocuya geldi. Kargo firmasına geldi.
Firmasına geldi. Kargo firmasının bir amacı var. Yani amacı bu ürünü size ulaştırmak. İşte indirilen Kur'an'ın da bir amacı ve gayesi var. Ve bir de menzil var. Bir mesafe söz konusu. Arada bir mesafe söz konusu. Mesafe yani menzil söz konusu. Amaç kargoyu teslim etmek. Satıcıdan alıcıya ürünü teslim e, aşaması söz konusu. Şimdi aşamalar başlıyor. Aşamalar, bak buradaki ifade ettiğim gibi aşamalar. Burada aşamalar başlıyor. Nedir birinci aşama? Satıcıdan alınması. Alınması. İki. E, ne, nereden nereye? Mesela Konya'dan İstanbul. Konya merkeze gider. Bakın buradan satıcıdan kargoya zammı şeyi mi, e, <clears throat> nereye gideceği ve oradaki satıcıdan merkeze ulaşması. Çünkü İstanbul'a gidecek. Merkeze geliyor. Merkezde inzal oldu bu. Ürün buraya geldi. Buradan tenzil, buradan inzal. So, e, sonraki süreçte e, merkezden merkezden İstanbul'a yolculuğu başlıyor. İşte araçla herhangi bir araca bindiriliyor. Tamam, buradan merkezden araca yine tenzil, inzal söz konusu. Burası bir inzal oluşuyor aslında. Sonrasında İstanbul'da dağıtıma çıkacak. İstanbul'da geldi İstanbul'a. İstanbul merkezden şubeye gidecek. Değil mi? Şube Bağcılar. Bağcılar şubeye gidecek. Sonra da şubeden de alıcı adresi. Alıcının kendisine teslim edilecek. Bakın buradan itibaren şu satıcıdan ürünün teslim alınmasından itibaren alıcıya kadar tesliminden sorumlu olan kargocudur. Kargo firmasıdır. Allah-u Teala da vahyini koruması, ona temiz olanlardan başkasının dokunamayacağı ifadesi, zikri bizenini konu koruyacak olan ifadelerinde de anlaşılması gereken en önemli sebeplerden bir şeyi bu, noktası bu.
İşte kargo firması burada sorumlu. Eğer bu tarafta herhangi bir şekilde bir aksaklık söz konusu olursa o zaman siz bir inzalden bahsedemezsiniz. Sekteye uğraması, sekteye uğraması zaman siz herhangi bir inzal olayından e, bahsedemezsiniz. Ama aynı şekilde Allah'ın kitabı içinde bu söz konusu. Ama Allah'ın kitabında herhangi bir şekilde böyle bir şey söz konusu olmamıştır. Yani bu kargo örneği bizim aslında olayı kolay ve e, basit bir şekilde algılamamızı sağlayabilir. Bunu dedik ya, daha önce de anlattık. Yani yatay değil, e, dikey değil yatay olarak da anlayabilirsiniz. Yani mesela Konya'dan çıktı ya araç. Aracın İstanbul'a ulaşması. O zaman ne oluyor? O ürün İstanbul'da indi, inmiş oluyor. Buradan tenzil başlıyor ve inzal oluşuyor. Herhangi bir bu şekilde bir şey olursa o zaman tabii ki sonuçta tenzil ve inzal oluşmuyor. Şimdi bu kısa bilgiden sonra ayetlere birlikte bakalım inşallah. Mesela Bakara suresi kırk birde Allah-u Teala bima bima enzeltu diyor. Ben indirdim. Yani indiren Allah. Yani o sıralamayı al, gözünüzde unutmayın. İndiren Allah-u Teala. Ve Allah-u Teala'nın indirmesi nezelnahu biz indirdik dediği işte meleği ala aslında. Yani Allah-u Teala'nın bir işi yaparken kullandığı e, unsurları da işin içine katarak söylüyor. Burada kendi şahsı üzerinden ben diyor, burada biz diyor. Nasıl tenzilen? Çünkü birçok tenzil söz konusu aslında. Yani peyderpey indirdik. Ve peyderpey inerken de Kur'an parça parça, yani bölüm bölüm inerken de e, iniş aşamalarında Allah-u Teala bunu koruması tamamen onun kontrolü ve sorumluluğu altında. Yine İnsan Suresi yirmi üçte Nahnu biz ennezzelna aleyke Kur'an tenzile. Bakın hep Allah enzel ifadesini de kendi şahsı için ve bizde de nezzelne ve münzil, menzillerle bakın. Menzil şeklinde de söz konusu. Burada başka bir anlam boyutunda kullanılıyor ama Kur'an'da da menziller söz konusu.
Evet. Çok ayet var ama hepsini almadım. Bazılarını alarak şey yaptım. Mesela Ali İmran suresinde Tevrat ve İncil için, önceki kitaplar için kullanılan ifade aslında hep ünziledir. Çünkü hedeften kaynağa inmiş halidir aslında. İnmiştir artık. Sadece Ali İmran doksan üçte tünezzelet Tevrat ifadesi gelir ki o da öncesinde min kabli, indirilmeden önce. Yani Tevrat indirilmeden önce ifadesinden dolayı burada tenzil ifadesi yer alır. Ama genelin hepsine baktığınız zaman kullanım hep, geri kalan hepsinde inzal ifadesi karşımıza çıkar. Nüzül de işte o inilen yer, yani konum, mekan e, olan yer. İşte onların da Allah-u Teala'ya karşılaşacakları yer. Tövbe suresinde enzelallah sekine ala rasuli ve alel müminin. Müminlerin içine sükunet indirmesi. Yani inme, indirme dediğimiz şey herhangi bir şeyin yukarıdan yukarıdan aşağı inmesi şeklinde anladığımız gibi Allah-u Teala'nın insanların kalbine indirmesi, Nebi'nin kalbine indirilmesi meselesinde olduğu gibi sükunetin de inmesi söz konusu. Bu da his, hissedilme, his haliyle söz konusu. Yine Kasas suresi yirmi dörtte e, Musa Aleyhisselam'ın e, Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Bana indireceğin her hayra muhtacım ifadesi. Allah-u Teala'nın indireceği, yani onu insanlara e, ikram edeceği her şey söz konusu içine giriyor. Hem somut hem soyut anlamda. Yunus elli dokuzda da yine Allah-u Teala enzelallahu lekum min rızk, rızkın indirilmesi, nimetlerin indirilmesi. Bakara yirmi ikide enzele mines semai ma'en, suyun indirilmesi, gökten suyun ve rızkın fe ahrice mines semeratı, semaratların çıkarılması. Gökten suyun indirilmesi inzal ve tenzil ifadesinin de kullanılıyor. Yani gökten suyun indirilmesi anlamında. Çünkü onların da kendi içerisinde farklı menzilleri söz konusu. Araf yirmi altıda Ya beni Adem kad enzelne aleykum libas, libasın indirilmesi. Yani onları koruyacak olan elbiselerin indirilmesi.
Bunlar hatta her türlü bu indirme Allah-u Teala'nın insanlara birer ikramıdır. Vahiy de birer insanlığa ikramdır. Nimettir aslında. Yani bizi nimet verdiklerinin yoluna indir ifadesinin karşılığıdır. Ee, Şuara iki yüz onda onda ise şeytanlara onu asla şeytani güçler indirmemiştir. Yani o inme aşamasını anlatmıştık ya, tenzilden inzale kadar, Allah'tan Resul'e kadar kösünü. Şeytan bunu indirmemiştir. Şeytanın indirdiği, indirdiği nedir şeytanın? Şeytan indirdiği Şuara iki yüz yirmide kendini aldatan günahkar biri varsa şeytan ona iner. Allah-u Teala'nın halis kullarının e, hariç olduğu ifadesinin karşılığı. Yani şeytan onlara iner. Nasıl Allah sekinet indiriyorsa şeytan da birçok karamsarlık, birçok kaygı, endişe vesaire birçok şey insanın içine indirir. Münzil, menzil ifadeleri de işte gördüğünüz gibi oradaki aşamaları bahsediyor. İşte üç bin melek ile üç bin meleğin e, inmesi inmesi. Yine münzil ifadesi e, bir inmenin inilen yerin mekanı, hayrul münzilin, son derece iyi bir konuk yeri yani. Ee, yine Ankebut otuz dörtte bu yöre halkına bir bela indireceğiz. Münzilune, inzal olunacak. Münzil ifadesi indirilecek. Menazil, menzilin çoğul ifadesi ve ay ve e, güneş için kullanılmış şekillerini görüyoruz. Evet, yani menzil ifadesi, inzal ve tenzil ifadesi de bizim anlamamız gereken konu bu. Aralarındaki ince fark, ayrıntısal fark bu. Yani Allah-u Teala herhangi bir şekilde tenzil ifadesini de, inzal ifadesini de Kur'an için kullanmakta her ikisini, birinin bir yerden diğer bir yere inmesi, sonraki süreç, sonraki süreç, sonraki süreç şeklindeki her menzil aslında birer tenzil ve inzal içeriyor ki bu da aralarındaki fark inmek, indirdi, indirildi şeklinde Türkçe karşılıklarını biz e, kullanabiliyoruz. Bakara suresindeki ifadede de göreceğiz ki رَزَقْنَاهُمْ اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ, sana indirilen, ünzile ileyke ifadesi sana indirilen. Sana indirilene güvenirler.
Evet, bir dahaki e, dersimizde diğer kelimeyi de sizlere izah edeceğim. Yani aradaki farkı bilmeniz yeterli. Çünkü Türkçe karşılığı olarak da tam kullanım şekli bu şekilde olmaktadır. İnmek, indirmek, indirildi, indirilen şeklinde. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Evet. Fareyi de bulalım.